Bir şiirden, bir sözden, bir melodiden geçirip güzelleştirmeden can dayanmıyor. Yıldızların o ışıklı fırçası azıcık değmeden bu şahane hüzün tablosu tamamlanmıyor. Ama fazla da üzülme. Hayat bitiyor bir gün. Ayrılıktan kaçılmıyor. Hem çok zor hem çok kısa bir macera ömür. Ömür imtihanla geçiyor. Ben bu yüzden hiç kimseden gidemem, gitmem. Unutamam acı tatlı ne varsa hazinemdir. Acının insana kattığı değeri bilirim, küsemem. Acıdan geçmeyen şarkılar biraz eksiktir. Doğan, acıdan geçmeyen şarkılar biraz eksiktir. Cevap ver.
Sen benim gözümde bir hiçsin artık. Nefretin aşkımı aştı bu gece. Bugünkü sözlerin söz müydü artık? Son sözün sabrımı aştı bu gece. Kolayca bitsin bu diyemedin de salladın, savurdun basiretsizce. Hiç mi ders almadın onca gezdiğinde?
Yağmurun
Rahmeti aştı bu gece. Yürümeyen neydi ilişkimizdi, ilişkimiz miydi? Günüm sensiz bomboş değişimiz miydi? Sensiz yaşayamam çelişkimiz mi? Yalanın doğruyu aştı bu gece.